Evde mis gibi kokan, şerbetini güzelce çekmiş, tam kıvamında. Üstünde kaymağıyla bugün seni öyle bir tatlıyla tanıştıracağım ki hazırını unutturacak, kaşığı elinden bıraktırmayacak. Evet, bugün mutfakta ekmek kadayıfı yapıyoruz. Hem de en pratik şekilde. Önce ekmeğini yaparak başlıyoruz. Şeker ve yumurtayı iyi çırptıktan sonra diğer malzemelerimizi de ekliyoruz. Kek hamurundan daha katı bir hamur elde ediyoruz. Hazırladığımız hamuru yağlı kağıt serdiğimiz borcama yerleştirip fırına gönderiyoruz. Biz de bu aşamada ekmek kadayıfımızın arasına kullanacağımız kaymağı hazırlıyoruz. Kaymağı için bütün malzemeleri bir tencerede pişiriyorum güzelce. Pişen kaymağımı farklı bir kaba aktarıyorum. Üzerine streç film çekiyorum. Üzeri kabuk tutmasın diye ve soğumaya bırakıyorum. Bu sırada ekmeğimiz pişmiş. Nasıl piştiğini görüyorsunuz kürdan testini yaptıktan sonra. Ekmeğimi fırından alıyorum ve karamelize olan şerbetimi hazırlamaya geçiyorum. Videoda çok hızlı anlatıyor olabilirim fakat ben sizin için detaylı malzeme listesine ve hazırlanışına açıklama kısmında yer veriyor olacağım. Dilerseniz açıklama kısmından da detaylı olarak tarifi inceleyebilirsiniz. Karamelli şerbetimi de hazırladıktan sonra ekmeğimi tezgahıma alıyorum. Yağlı kağıdından ayırıyorum. Ortadan iki eşit parçaya bölüyorum. Ben bu aşamada farklı borcam kullanmaya karar verdiğim için birkaç parçaya daha bölüyorum. Tabana ekmeğimin yarısını, arasına hazırlamış olduğum kaymağımı ve geri kalan ekmeğimi de kaymağımın üzerine yerleştiriyorum. Ve her tarafını eşit şekilde şerbetliyorum. Şerbetin ne kadar hızlı çektiğini görüyorsunuz. Üzerine streç film yerleştirdikten sonra bir gece buzdolabında dinlendiriyorum tatlımı. Bir gecenin sonunda tatlımı buzdolabından alıyorum. Dilimliyorum. Dilimlerimi dondurmayla ve de kaymakla servis ediyorum. Ben bu tatlıyı yaparken içine sevgimi de kattım. Umarım size de geçmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve de hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eviniz mis kokularla dolsun. Hoşça kalın.